Ve işte beklenen an, aralarının bozuk olduğu söylenen Burak Özçivit ve sevgilisi Ceylan Çapa açılışta işte böyle bir araya geliyorlardı.
Buraya da alabilir miyiz?
Uçaktan geliyorum o yüzden.
Öyle mi?
Biraz geciktim. Yurt dışındayım.
Nasıl buldunuz mekanı? Sizin eliniz var mı burada?
Çok güzel. Hayırlı olsun.
Ben diyor ben yaptım ama diyor ben inanamadım.
Yok, her şey Burak yaptı gerçekten.
Her şeyi o yaptı.
Her şey.
Siz hiçbir parmağınız dokunmadı mı? Gerçi bakın bayan var, eli var gibi geldi ama.
Yok, her şey Burak yaptı. Doğru söylemiş.
Benim.
Meğer Ceylan Çapa sevgilisinin yeni mekanı için ilk uğur parasını veren kişiymiş.
O bana kalsın.
Aldı aldı aldı.
Uğur param bile var.
Daha yeni verdi o yüzden.
İlk parayı ben verdim.
<laughs> Basacağız. Evet.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Hayırlı olsun tekrar.
Biz teşekkür ederiz. Çok mersi. Çok mersi. Mersi.
Ver abi.